Şimdi oldu değil mi? Bakak. Görüyorsunuz. Geri dönüşüm kutusu var. Mikrofon var. Spotify var. Veri dosyası. Kanalımızın ismi Veli olduğu için veri dosyası. Minecraft, Zoom, Roblox, Zoom, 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 Chrome. Aa, Chrome'da ne var bakak. Gelin Chrome'da ne var bakak. <laughs> Ben Chrome'u hiç açmadım. Neyse. Bir şey yok ki. Gelin Roblox açalım. Ne oynarımın oynadığını bakak gelin. Hoppa. Acaba ne oynuyor? <laughs> Recep İvedik. Orada dünyayı patlatan oyun. Bakın. Dünya patlatıyor. Bırakıyorum. Ev yapma Tycoon. Başka bunlardan değişik bir şeyler var. Yani şey karakterime bak. Karakterim böyle. Oo. Hav hav abi bu ne? Köpeğin bir şey yok ya. Hav hav abi. Bu telefon. Evet köpüş. Gel seni seveyim. Oy, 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 kızım. Abi vallahi bunlar mı? Bunlar kim lan? YouTube çekiyoruz. Söyleme tamam. Hem hem abi tamam. İşte bakın. Burada markete giriyorsunuz. Beyniniz olmadığı için. Bundan buraya giriyorsunuz. Bir sürü karakter var. Bekle ben bu karakteri yapıştıracağım. Nereden? Bu karakteri ben şuraya yapıştıracağım. Asim.